Anne ben deyince mı alacağım. Ey uğruna yüzyıllarca savaştığımız sancak. Türk'ün yüce dileği seni yaşatmak ancak. Kanımızla boyadık. Biz sendeniz sen bizden. Armağansın bu hurka. Silla'dan, Cengiz'den, senden gayrı kimseye gönül verir mi zafer? Tarihler tanır seni, hep cehlerden muzaffer. <laughs> sayısız ülkelerin üstünde yükseldin. Önünde durulmayan, aşık giden bir seldin. Sana kim yan bakarsa ona karşı geliriz. Sancak demek ne demek? Bunu yalnız biz biliriz. Yaşamayacaksan ve git. Tarihle sen beraber. ha ezelden ebede. Götüreceksin haber Her Türk canını boşvurur sana seve seve Şehit haberi bizde Müjde gibidir eve Senin için ölenler ermiştir muradına Ah ne tatlıdır ölmek Vatan, vatan sancak adına